Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle geçmiş bayramınızı kutluyorum. Uzun zamandır balığa çıkmıyordum. Balığa çıkmamamın sebebi e, bayram dolayısıyla ve onun bayramın öncesinde yakalamış olduğum balıkların yumurtalı olmasından dolayı. Balıkların içerisinde havyar vardı, yumurtlama dönemiydi. O nedenle e, bir süreliğine balığa ara vermiştim. Bugün bayramın son günü. Şimdi tekrardan e, balığa çıktım bugün ilk defa bayramdan sonra. Evet, bugün beyaz iğne, yeşil tüylü iğneyle e, istavrit avlamaya çalışacağız. Denizde uskumru da varmış. Uskumru tutanlar da var. İstavrit çaparisine geliyormuş. Bugün ben de şansımı deneyeceğim. Belki bana da gelir. E, onun dışında e, bugün yeşil tüy ve beyaz iğne, özellikle beyaz iğne atmamın sebebi gördüğünüz gibi hava çok açık ve güneşli, güzel bir hava var. O nedenle parlak iğne kullanacağım. E, bugün altmış gram kurşun kullanacağım. Denizde müthiş bir akıntı var. E, müthiş bir rüzgar var. O nedenle altmış gram kurşun kullanacağım ve denemelerimizi yapacağız. İyi seyirler. İlk atışımızı yapalım. Evet, güzel bir mesafeye düşürdüm. Burası sığ bir yer olduğu için çok fazla beklemiyorum. Direkt bir beş saniye bekledikten sonra sarmaya başlıyorum. Evet, manzara mükemmel. Osman Gazi Köprüsü, yük gemileri, tanker gemileri, geçen vapur. Bir yandan da oltamı sallıyorum. Harika bir manzara. Çok keyifli. Evet. Çekelim bakalım ne gelecek. Sanki balık aldım gibi hissediyorum ama yosun da olabilir. Akıntı biraz yüksek. O yüzden çok fazla anlaşılmıyor. altmış gram da kurşun kullanıyorum. Öyle olunca biraz hissetmesi zor oluyor. Ama balık olduğunu düşünüyorum. Evet, ilk balığım geliyor. Harika. İlk balığımı aldım arkadaşlar. Evet, çok güzel bir istavrit. Bugün tripodum yok yanımda maalesef. Arabam çok doluydu. Evet. Şimdi balığımızı aldığımıza göre su almamız lazım. Su almadık. Şimdi hemen denizden suyumuzu alalım.
Evet, taşlar biraz kaygan, dikkat etmek gerekiyor. Bu arada çok iyi su alırım. Tek seferde işte böyle. Evet. Hemen istavritimizi suyla buluşturuyorum. İşte böyle. İlk atışımızda ilk balığımızı aldık. Şimdi şurada bir tane iğnem takıldı. Bunu hemen kurtarıyorum. Hemen ikinci atışıma geçiyorum. Şu bir tanesi küçük. Bunu geri salacağım. Alttaki iyi. Yavrular denize. Tamam, bu güzel. Kıraçadan biraz büyük bir istavrit aldım.